Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu alâ men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve alâ âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İ'lemû enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el, ashab, etbalar rıdvanullahi teala aleyhim ecmainin bil cümle ahirete irtihal eden mümin ve müminatın hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi üstazları, kendisinden feyiz aldığımız, ilim hasrettiğimiz üstazlarımız, meşayih efendilerimizin, bu cami-i şerifi yapanların, bugüne kadar gelmesine emeği geçenlerin, bu cami-i şerifte güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin ve müminatın, hazırun ve dersimizi dinleyen cemaat kardeşlerimizin, geçmişlerin ervahı için El Fatiha. İyitül mesacid husseran ve mukni'ine fe inne zâlike min simâil muslimin. Mescitlere başı açık da gidebilirsiniz. Sarıklı olarak da gidebilirsiniz. Evet. Hadislerin anlamı bu. Yalnız açıklamasında diyor ki başı açık, bu hoca kabul etmiyor. Zaten evden başını örtecek bir şeysi olduğu halde başı açık namaz kılmak olmaz diyor. Bulamamışsa namazdan cemaatten kalmasın diyor. Başım açık diye namaza gitmemezlik etmesin diyor. Gitsin demektir bu diyor. Bu Gümüşhaneli öyle yorumluyor. Biz şimdi biraz isterseniz gevşetelim bu işi.
Erkeğin namazında örtmekle yükümlü olduğu yerler göbeği altından diz kapağı altına kadardır. Kadının yüzü, eli, ayağı hariç tüm vücududur. Örtünmüş olmak Molla Hüsrev'in Dürer'inde, diğer fıkıh kitaplarında tarifi var. Mesela dar elbise giyiyor, vücut hatlarını göstermiş. Buna örtünmüş denmez diyor. Bak ben naklediyorum. Ben aracıyım, elçiyim. Öyle diyor, geniş olacak. Dışarıdan baktın mı içerisi görünmeyecek kadar kalın olacak diyor. Örtünme böyledir diyor. Hem erkeği için hem kadın için. Şimdi erkekler kot pantolonu giyiyorlar, her şey meydanda. Olmaz diyor, hoca öyle söylüyor. Ben onu size aktarıyorum. Bana kızmayın diye hocaların sözünü size aktarıyorum. Hangi devirdesin falan, hangi devirdesin var mı? Hüküm böyle, ne yapayım ben? Evet, ben imam değilim, itiraf ediyorum. İmam Azam değilim, İmam Şafii değilim, İmam Ahmet değilim. İmamlar böyle söylüyor diye sana duyuruyorum. Sen diyorsun ki Hanefiyim, Ebu Hanife'nin dediklerini yapıyorum. Onun mezhebindeki adamlar söylüyor böyle. Dar giyme diyorlar, şeffaf giyme diyorlar. İçi görünmesin, vücut hatları belli olmasın. Giyinmek böyle olur. Kadınlara, erkeklere de böyle. Şimdi tabii bu farzdır. Erkeğin diz kapağıyla, göbeği altıyla diz kapağı örtmesi farzdır. İyi olur mu böyle bir adam namaz kılsa? Herkes dedikodu yapardı. Şuna bak, deli mi lan bu? Böyle namaz kıl denir mi? Denmez mi? Böyle bir adam bir devlet büyüğünün huzuruna çıkabilir mi? Misafir yanına çıkabilir mi? Kaçırdım bu demezler mi? Bir öyle vakır elbise giyer. Onun için kerahat olur tabii. Namazı geçersiz demeyiz ama farz yerine getirmiştir. Başkasının yanına çıkamayacak elbiselerle namaz kılmak bu yönden kerih olur diyor alimler. Ben size bir ölçü verdim şimdi. Başkasının yanına, misafir yanına çıkamayacağınız bir elbise. Pijamayla misafirin yanına çıkıyor musun? Çıkıyorum hocam. Arkadaşlarım gelir, pijamayla otururum, aldırmıyorum. Tamam, bir şey demiyorum. Çıkamam hocam, ayıp olur. O zaman Allah'ın huzuruna çıkmak daha ayıp olur. Ölçü verdim size bak, hocalar o ölçüyü veriyor. İnsanların yanına çıkamayacağınız bir kılıkla örtünmüşsün ama don, atletle çıkılır mı? Kerih olmaz mı? O ölçü bu. Başkasının yanına çıkamayacağınız elbiseyle farz yerine getirmekle beraber Allah'ın huzuruna da çıkılmaz diyorlar. Kadınlar da tabii aynı ölçüleri de söyledik. Böyle Baş açık namaz kılınır mı? Evet, bizim Ömer Nasuh Bilmen hocamıza bakarsan olmaz. O yakayı açmaya bile tahammül edemiyor mübarek. Onların devrinde büyüklerin yanında yaka açmak edepsizlik oluyormuş. Yazmış kitabına, yakayı açmak diyor, kerihtir diyor. Öyle söylemiş. Ben de onun talebesiyim. Fakat ben kerih demiyorum şimdi. Desem belki kim bilir ne diyeceksiniz? Çok daraltıyorsun diyeceksiniz. Evet, onun zamanında yaka açmak edepsizlik sayılıyormuş. Böyle büyüklerin yanında yazmış kitabına mübarek. Bize de söylerdi. Öyle kısa kolluya böyle tahammül etmezdi hoca. Ama biz şimdi size diyoruz ki bir adam başı açık da cemaate gelse, yakası açık kısa kollu da olsa ellemen kılsın. Ellemen dokunman kılsın, ayıplamayın. Gelsin o. Namazın tadını bir alsın, o sonra kendi kendine derlenir, toparlanır. Üstelik zaten bugünkü durumda kısa kollu şeyle en büyük adamların yanına da çıkılabiliyor. Ama böyle eski fıkıh kitaplarında bunlar var. Size de duyuruyorum yani, ben onu arz etmek istiyorum. Tabii örterseniz iyidir. Kalensuve, takke iyidir. Şimdi diyor ki ben öyle deyince hocam Yahudiler de takke giyiyor. Yahudinin takkesi bizimkine benzemez. Onlar biliyorsun buraya koyarlar takkeyi. Burası meydandadır. Bizim takkemiz seninki gibidir, böyle örtülüdür. Farklıdır ondan. Başı açık namaz kılmak caiz ama bazı güzel hocalarımız, fukahamız ört diyorlar. Bunu mesela yapmamak lazım ama sen kendin açısından örterek namaz kılmak lazım. Tabi hadis-i şerifte sarıklı olarak da cemaate gelin diyor. Şimdi tabi dışarıda sarık giymek yasak. Giyemezsin ama evinizde size kimse bir şey demez. Camide de namaz kılarken bir şey demez. Dışarıda yasaktır. Sarıktan bahsedeceğim ben şimdi. Burada sarıklı veya sarıksız gelin camiye, vazgeçmeyin. Cemaate katılın. Sarığımı bulamadım deyip kalmayın evde diyor. Başı açıkta gidin. Sarığınızı kaybetseniz bulamazsanız bile. Şimdi efendim sarık konusu hassas bir konu ama ben size bilgi vereceğim. Bizim görevimiz sizi bilgilendirmek. Ondan sonrası size ait. Yaparsınız, yapmazsınız. Sarık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir Harbi'nden sonra terk etmediği bir sünnetidir.
Bedir Harbi'nde Kur'an-ı Kerim'de var. Ve emdednâküm bi elfin minel melâiketi müsevvimin. Yani yanlış okursam düzeltiniz. Başka yerde var. Yumditkum rabbukum bi hamseti alafin minel melâiketi müsevvimin. Evet böyle var. Kur'an-ı Kerim'de ona diyorlar ki diyen kim? Diyen büyük alimler. Mesela Keşşaf sahibi Zemahşeri, Kadı Beyzavi, İmam Begavi, Maalim-i Sünne orada eserlerinde bunlar büyük adamlar, büyük eserleri var, meşhur büyük alimler. Diyorlar bu sarık Peygamberimiz Efendimizin Bedir'den sonra hiç çıkarmadığı sünnetidir. Çünkü Allah Kur'an'da beyan ediyor. Bedir'de Müslümanlar 313 kişi, iki atlıları var. Sopalarla, taşlarla, ayakları yalın ayak, karınları aç. 1000 tane zırhlı atlı müşriklerle karşı karşıya savaşacaklar. Meydan savaşı verecekler. Böyle gülleler atmak, roket atmak, dağların arkasına mermi göndermek aletler yok o zaman, top yok, roket yok. Yeke yek 313 kişi, silahı yok. Karşı taraf zırhlı iken bu Müslümanlar Allah için ölmeye hazırız dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de sabaha kadar yalvardı. İşte bu kadar adam dedi ya Rabbi. Allah diyen bu kadar adam var. Bunlar da yok olursa sana kim Allah diyecek? Sabaha kadar uyumadı çadırında. Böyle kaldırdı ellerini yukarıya. Üstündeki örtü bile düştü. Öyle titreyerek, sarararak yalvardı Allah'a. Habibini böyle yalvarınca hiç boş bırakır mı Allah? Bir mümin Allah'a böyle yalvarırsa hiç boş bırakır mı? Ben şimdi tabii bu Bedir Muharebesini böyle okudum. Yerine gittim kaç kere. Bu duanın bereketiyle bakın. Orası sivri taşları olan bir yer imiş. Oraya konmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada su var. Bedir kuyusu var. Su çok önemli çölde. Orayı tutmuşlar. Oraya konmuşlar. Zaten yorgun. 70 küsür kilometre Medine'ye gelmiş. Atları yok. Yalın ayak gelmişler sıcakta. Gelmişler, moralleri bozuk. Peygamberimiz nöbetçiler dikmiş. Oturun şuraya demiş. Düşman da gelmiş. Güçlü kuvvetli, karnı tok, sırtı pek, atları var, bu zırhları var. Sabaha kadar yalvarmış Peygamberimiz. Ne olmuş biliyor musunuz? Gece Allah, ben gördüm o tepeyi de. Bir yağmur vermiş Allah.
Çukurların hepsi suyla dolmuş. Yanında kıpkırmızı böyle haşeş gibi tepe var, kum tepesi var. Gidince görebilirsiniz. O tepeden yağmur almış gelmiş kumları o sivri taşların arasına halı gibi sermiş. Millet de yorgun böyle tabii sıcak zamanda yağmur yağınca öyle bir uyumuşlar ki, serinlik olunca öyle güzel rahat uyumuşlar ki, bir kalkmışlar Bilal Habeşi'nin ezanıyla, çukurlar su dolu, dinlenmişler. Taşlar, o sivri taşlar haşeş gibi kumla kaplanmış. Moraller 1500 olmuş. Allah'ın lütfuna bak. Tam savaş, güzel bir namaz kılmışlar Peygamberimizin imamlığında. Ondan sonra Resulullah kalkmış, şahbazlarım, yiğitlerim, böyle güzel bir nutuk atmış. Hepsi olmuşlar birer atom bombası. 313 kişi. Evet, tam böyle hava. Ölümden hiç korkmuyor. Öyle havaya girmişler. Moraller çok yüksek. O sırada şeytan Ebu Cehil'in yanında. Dayan aslanım dayan diyor ona. O da 2 metre cehennem kütüğü atının üstünde çift zırha bürünmüş. Bakıyor Müslümanların ayağında potin yok, silahı yok. İyice küçük görüyor Müslüman. O da diyor, dayan aslanım dayan diyor. Bu çapulcular zaten diyor falan. Derken o duanın bereketiyle, Kur'an'da sabit bu. Cebrail aleyhisselam 1000 melekle Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber velillahilhamd diyerek kır atlar üzerinde gelivermişler. Cebrail aleyhisselam, işte şimdi sarıktan bunları anlatıyorum. Kaynağı ne? Cebrail aleyhisselam sarığı sarı imiş başında. Bunun örneği işte o. 1000 meleğin sarıkları beyazmış. Kimisi benim din görevlerin giydiği bu sarık gibi uzantısız. Azebe derler ona, uzantısına. Azebesiz. Kimisi omzuna kadar uzantılı, yani doladıktan sonra o beyaz şeyi uzatmış boynuna kadar. Kimisi sırtına kadar, kimisi oturağına kadar, kimisi dizine kadar, kimisi topuğuna kadar sardıktan sonra uzatmış. Melekler böyleymiş. 1000 meleğin tekbir sesini, Cebrail Aleyhisselam tekbir sesini biliyor İblis, şeytan. Dayan aslanım diyen Ebu Cehil'e. Vaktiyle çünkü kovulmadan arkadaştılar. Sesi tanıyınca demiş ki ben böyle sıkıntılara gelemem, ben işim yok burada gidiyorum ben demiş. Karışık işlere karışmam. Şeytana güvenen yolda kalır. Ebu Cehil yalnız kalmış, şeytan sıvışmış. Olsa zaten ne yapabilir ki 1000 meleğe, Allah'ın yardımına.
Pabuç pahalı demiş, gitmiş, kaybolmuş. Sonra tabii o 313 kişi öyle diyor, siz atmadınız biz attık diyor Allah. Kur'an'da ayet var böyle. Müşrikler kılıçtan geçirilmişler, en büyükleri, önderleri bozguna uğramışlar, galip gelmişler. İşte orada meleklerin sarıklı oluşu sebebiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günden sonra diyor sarığı bırakmadı. Evet. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeteammamu. Peygamber sarık sarınırdı. Evet. Sonra bir yere vali tayin edecek, kumandan gönderecek. Ayakta sarık sararmış o kumandanı, kumandansın alameti olarak. Böyle kitaplarda söylüyor. Ehli sünnetin şiarı olmuştur. Şimdi sarığı kullanamıyorsan bile bu hocalar diyorlar ki şimdi burada sarığı ayıplamayın, sarığa hakaret etmeyin, sövmeyin. Çünkü peygamberin sünnetine sövmüş olursunuz diyor. Siz yapamıyorsanız, yapmayacaksınız bile sesinizi çıkarmayın, tahkir etmeyin, küfretmeyin diyorlar. Bu hocalar öyle söylüyorlar. Arz ettim yani Zemahşeri, Kadı Beydavi, İmam Bagavi öyle söylüyor. Tatarhaniye, onlar öyle söylüyorlar. Oralardan ben de bunları çıkardım. Onlar biraz daha sert söylüyorlar. Madem ki diyorlar bu peygamberin sünneti, femen ragibe an sünneti feleyse minni, benim sünnetimi yet falan diyen, arkasına atan, önemsemeyen, önemsemeyerek, küçük görerek terk eden feleyse minni diyor. Ağır, benden değildir diyor. Onun için siz sarıya dil uzatmayın. Müslümanların alameti olmuş. Şimdi diyecek ki seyircim, sizlerden belki biriniz, hocam Hindistan'da Sintler var, onlar da sarık sarıyor. Onlar siyah sarık sararlar. Bu beyaz sarığı dünyada Müslümanlardan başka saran olmamış. Müslümanların simgesi olmuştur diyor. Onların sarıkları başka renklerde ama beyaz sarık Müslümanlara mahsustur. Benim bildiğim, gördüğüm öyledir. Bunlar da öyle söylüyor. Bu hocalar da, üstadlar da öyle söylüyorlar. Tamam, yapamıyorsanız dil uzatmayın, dil uzatmayın, tahkir etmeyin, bir şey demeyin. Tamam. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu giydi diye, bakın bu kılık kıyafet diyecekler belki size, olabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir ve Ona uyun diyor Allah Kur'an'da. Bir insan kılık kıyafette bile peygambere uyma niyetiyle, peygamber böyle yapmış diye bu niyetle peygamberin giysisini taklit etse, oturuşunu taklit etse, yemesini içmesini taklit etse, ne diyor bak? Men ahya, kim sünneti, kim benim sünnetimi yaşatırsa, yaparaktan yaşatırsa, fakat ahyani, sanki beni diriltmiş gibi olur. Evet, ve men ahyani kâne ma'i fil cenne. Benim sünnetlerimi yaparak beni yaşatan da cennette benimle beraberdir diyor. Böyle hadis var. Tamam, evinizde yapabilirsiniz. Dışarıda yapamazsanız bile bunu da şey değil ama hiç, en azından hiç olmazsa tahkir etmeyin. Bir başka alim de İmam Bagavi de diyor ki, mesela burada yazmış Kadı Beyzavi, gene Keşşaf İmam Bagavi'den söyleniyor. Diyor ki orada Maalim-i Tenzil'inde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugünden itibaren Bedir gazasından beri ölünceye kadar, Allah ruhunu kabzedince kadar bunu terk etmemiştir. Terk etmemiştir. Sarıkla namaz, misvaklanarak namaz kılmak gibidir. Misvak çok önemli, ağız temizliği yapan şey, kadıyıp ağacınla dişleri temizlemek. Peygamberimiz buna çok önem verilmiş. İrtihal buyurduklarında Refiki Ala demiş, son sözü bu. Elinden misvak düşmüş. O halinde bile elinde misvak varmış. Misvakın önemini buradan çıkarabilirsiniz. Misvakla namaz kıldığın zaman ne kazanırsan, sarıkla namaz kılarsan onu kazanırsın diyor. Bu alimler, ben de size duyuruyorum tabii. Ben de size duyuruyorum. Şimdi diyor ki hadis-i şerifte böyle yapın ama sarığınızı bulamadınız, kaybettiniz. Ya baş açık camiye gidilir mi demeyin. Baş açık gidin. Öyle diyor. Baş açık camiye gidin. Hussaran. İtül mesacide hussaran. Baş açık gidin bulamazsanız bile. Namazdan kalmayın. Namazdan kalmayın, cemaatten kalmayın diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve la yetehallafu anil cum'a vel cema'a. Evet, vel cema'a. Öyle söylüyor. Ve anil cema'a. Evet. Bu hadis-i şerifi böylece fe inne zâlike, çünkü bu sarık meselesi min simâil muslimin, Müslümanların kılık kıyafetidir, alametidir. Nasıl kralların tacı onların krallık alameti olduğu gibi Müslüman öyle diyor burada. Kema tac simâül muluk, kralların şeysi olduğu gibi Gümüşhaneli öyle söylüyor. Sarık da diyor Müslümanların simasıdır. Bunu şey etmeyin, bırakmayın diyor.
Özürünüz yoksa bırakmayın. Bundan dolayı da sarığım yok diye cemaatten de kalmayın. Başı açık da olsa gidin. Gidin diyor. Bu hadis-i şerifi İbn Asakir, İbn Adi Hazreti Ali'den nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Allah bizi akıllılardan eylesin. Güzel müminlerden eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nurlu sözlerini kendine rehber edinerek hayatında Peygamber Efendimizin sünnetlerine uygun yaşamayı, Efendimizin şefaatini, sevgisini kazanmayı nasip eylesin.